Şimdi Arzagos bizim görevle alakalı. Nerede şu görevler?
En başta
Ejderha sancağını veren Noson, bu kadın imparatorluğa bağlı bir krallık kur diyor. Bu ise imparatorluk karşıtı bir krallık kur diyor. Abi asker sayım benim 95'ten yüksek ama hala bir 195 diyor. Neden böyle diyor acaba? Neyse bir Arzagos'la konuşayım bakayım. Geldik Arzagos'un olduğu yere. Konuş. Uzun zaman oldu. Evet. Ejderha sancağını mevcut bir krallığa vermek konusunda. Tamam. Ben Darkness Kingdom hükümdarıyım. Ejderha sancağını ben taşımalıyım. Evet öyle olmalı. Görev tamamlandı. Görev imparatorluk karşı bir krallık kuruldu. Başarısız oldu. Tamam. Öteki görev doğal olarak başarısız oldu. Pekala, elindeki ejderha sancağı seni imparatorluğun suçlarının intikamcısı ve halefsi ilan eder. Şimdi git ve kaderine sahip çık. Hayda, kaderimiz ne ki bizim? Düşmanlarımıza bir bakalım haritadan abi şimdi. Düşmanlarımız yenilendi mi? İmparatorluk bunlar. Kırmızı değil. Güney İmparatorluğu, Kuzey İmparatorluğu.
O ne lan? Cesur kim lan orada bir cesur var Türk.
Dur, onlar benim adamlarım kanka. Ha, hiçbirisi düşman değil şu anda bana. Şu klandan bir daha bakalım ona, diplomasiye. Savaşta olduğumuz yok. Peki görevlerimize bakalım neler var yeni görevlerde. İmparatorluğu zayıflat. İmparatorluğun çöküşü. Ama hangi imparatorluk? Hepsi mi kanka? Güney, kuzey. Hepsi mi?
Bir şey sorabilir miyim Cemal? Oyunun ne şu an bir yani imparatorluğa tabi misin şu an?
Sor. Kendi krallığımı kurdum. İmparatorluğu zayıflat diye görev geldi işte.
He, anladım. Ha, o aşamadasın.
Evet, imparatorluğun çöküşe geçmesi için 4'ten daha az yerleşkeye sahip olması gerekir.
Abi
Eğer bu olursa Kalradya başka bir krallık baskı güç haline gelebilir. O bu görev şey işte. Artık sen savaşacaksın diyor, yok et diyor.
yok et.
Ama imparatorluk 4 tane imparatorluk var hacı, onu tam anlamadım.
Hacı abi bak ben taktik yap. Ben senin yerinde olsam iki ırk mesela iki imparatorluk birbirine savaş açtıysa git sen de ötekine kim zayıfsa ona savaş aç.
Kanka zayıf şeyde problem yok. Mevzu burada hangi imparatorluktan bahsediyor? Yoksa bunların hepsi bir aynı çatı altında, hepsini de 4'ün altına indirsek oluyor mu? Mesela mor da bir imparatorluk. Bak neresiymiş? Kuzey İmparatorluğu.
Yok et geç abi.
Mavi Güney İmparatorluğu. Bu Batı İmparatorluğu. 3 tane imparatorluk var mesela burada. Bunlar şehir. Kırmızı, yeşil. Bunlar Kuzeyit. Bunlar Battanya. Bu Vlandia. Bu Aseray. Bunlar da Kuzeyit. Bu da Sturgia. Biz de buradayız.
Kim yakınsa ona savaş aç abi, yapacak bir şey yok.
En yakında şu var. Lochana.
Git saldır geç. Ben abi şeye geçiyorum.
Age of ama.
Ecof'a geçiyorum.
Tamam, geleceğim ben de birazdan.
Aynen.
Hemen geliyorum. Tamam, o zaman biz burada bir tane daha konuşma görevi var.
Siz de siz o.
O kim?
Sen biraz daha amcaoğlu yok şu an herhalde. Sen biraz daha takıl.
Abi Arzagos hala benimle konuşmak istiyor.
Ben de geliyorum.
Neden? Arzagos hala konuşmak istiyor. Ama sarı görevi. Şimdi geldik ikinci kısma. Lord bulmamız lazım biz. Doğru mu? Krallığımızı genişletmek için Lord bulmamız lazım. Ordu kur dediğim zaman ordum yok. Kuzeyit alınan haraç. Kuzeyit'ten haraç alıyoruz. Oo, biz Kuzeyit'e ödüyoruz. O nasıl bir şey? Türkiye. Benden haraç almış. Nasıl almış ya? Ben onlardan aldım haraç. Allah. Şimdi.
Orada imparatorluğun adını yazmıyor mu ya?
Efendim?
Saldırman. Saldırman görevde yazmıyor mu?
Yazmıyor. İmparatorluk diyor sadece.
Belki şeyde tercümede yazmamışlardır Türkçe'ye.
Hacı ya, ne yapayım, yazmıyor işte.
İngilizce'de belki yazmıştır.
İngilizce'de de yazmıyordur kanka.
Ha.
Oyunu yapan Türk bilir.
Derken bazen şey ya. Türkçe'de bazı yerlere eksik yazıyor. Yazmıştılar.
Bizim Lord bulmamız lazım. Dur. Geldik buralara ama bu Sturgia da bayağı buralara genişlemiş ha. Ortaları baksana almış. Günlük altın gelirimiz çok düşüyor şu anda. Evet. Bir de kendi şehrimde dükkan açamıyor muyum ya? Aa bak buradan birisiyle konuşup ama bir ordudayken konuşmaz ki adam şimdi bunu ya. Ordudayken konuşmuyorlar böyle şeylere. Altın gelirimiz çok düşük şu anda. İyi, yanlış yükselttim onu. Bunu yükseltelim. Bunu yükseltelim.
Şunu yükseltelim. Tamam. Kalsın böyle. Neyse ben bundan sonra devam ederim.